Merhaba. Şu an bu videoyu dünyanın neresinden izliyorsun? Belki küçük bir kasabadan, belki büyük bir şehirden, belki de yurt dışında. Nerede olursan ol, eminim hayatında şu soruyu en az bir kez sordun. Benim ilişkilerimdeki sorunların kökü nereden geliyor? Bugün seni çok derin bir konunun içine götüreceğim. Narsist anneyle büyüyen erkek çocuklarındaki işaretleri konuşacağız. Ama sadece psikolojik değil, Jung felsefesiyle birlikte ele alacağız. Yani yüzeyde görünen belirtilerden çok daha fazlasını göreceğiz. Bilinç dışının nasıl şekillendiğini, anima ile ilişkinin nasıl bozulduğunu, gölgenin nasıl bastırıldığını. Eğer bu konuyu sonuna kadar izlersen belki kendi hayatında, belki eşinde, belki oğlunda veya çevrendeki bir erkekte çok şey fark edeceksin. Hadi başlayalım. 1. İşaret, onay bağımlılığı ve bitmeyen tatminsizlik. Narsist anneyle büyüyen erkek çocuk sürekli annesinin gözüne girmek zorundadır. Çünkü anne ona koşulsuz sevgiyi değil, şartlı sevgiyi sunar. Benim istediğim gibi olursan seni severim. Benim başarımla övünürsen değerli olursun. Böylece erkek çocuk büyüdüğünde de hep dışarıdan onay arar. Ne yaparsa yapsın, içi dolmaz. Jung'un kolektif bilinç dışı kavramıyla açıklarsak, bu çocuk kendi bireyselliğini değil, annenin gölgesini yaşar. Kendi varlığını değil, annesinin beklentilerini taşır. İşte bu yüzden yetişkin olduğunda başarılı bile olsa doyumsuzdur. Çünkü içindeki çocuk hala annesinin gözlerine bakar. Yeterli miyim? İşaret, bastırılmış duygular ve öfke patlamaları. Narsist anne çocuğun duygularına yer bırakmaz. Eğer ağlarsa zayıf der, kızarsa saygısız der. Sonunda çocuk duygularını bastırmayı öğrenir. Ama bastırılan hiçbir duygu kaybolmaz. Jung'un gölge kavramına göre bastırılan her şey gölgede birikir. Bu erkek çocuk büyüdüğünde duygularını ifade etmekte zorlanır. Sessiz, soğuk, duvar gibi görünebilir. Ama bazen hiç beklenmedik anlarda büyük öfke patlamaları yaşar. Çünkü gölge artık taşmıştır. Bu, ilişkilerde çok büyük bir sorun yaratır. Partneri onun duygusuz olduğunu düşünür ama aslında içi fırtınalarla doludur. 3. İşaret. Kadınlarla kurulan zor ilişkiler. Bir erkek çocuğun kadınlarla kuracağı ilk ve en temel ilişki annesiyle olandır. Çünkü anne sadece bir bakım figürü değil, aynı zamanda erkek çocuğun iç dünyasındaki animanın da ilk şekillendiricisidir. Jung'un tanımıyla anima, erkeğin ruhundaki dişil enerji, duygusal yanıyla, yaratıcılığıyla ve içsel sezgileriyle bağını kuran köprüdür. Ama işte narsist bir anne bu köprüyü sağlam değil, kırık dökük bir şekilde inşa eder. Çünkü narsist anne, oğlunu bir birey olarak değil, kendi ihtiyaçlarını karşılayacak bir uzantı olarak görür. Oğlunu koşulsuz sevmez, sürekli kontrol eder, manipüle eder, bazen küçümser, bazen yüceltir. Bu tutarsız sevgi, erkek çocuğun kadın algısında derin çatlaklar bırakır. Yetişkinlikteki yansımaları.
Bu erkek kadınlara karşı güven sorunu yaşar. Çünkü bilinç dışında anne sevgisi güvenilmezdir. Kadınlarla yakınlaşmak ister ama aynı zamanda onlardan korkar. Çünkü anne sevgisi aynı anda hem sıcak hem de cezalandırıcıdır. İçinde iki uç arasında gider gelir. Bir yanda kadına aşırı bağımlı olma, öte yanda kadından tamamen uzak durma. İlişkilerde görülen tipik kalıplar. Bağımlı erkek, partnerini annesinin yerine koyar. Onun sevgisine yapışır, sürekli ilgi ve onay bekler. Kadın partnerini bir sevgili olarak değil, sanki kurtarıcı anne olarak görür. Bu da ilişkide dengesizlik yaratır. Çünkü partneri ona sürekli bakım vermek zorundaymış gibi hisseder. Kaçan erkek, tam tersi, kadınlara güvenmez. Yakınlık kurmak istediğinde içsel bir alarm çalar. Yaklaşırsam incinirim. Bu yüzden mesafeli olur, bağ kurmaktan korkar. Dışarıdan özgür, bağımsız ve güçlü görünür. Ama aslında bağlanma korkusuyla yaşamaktadır. İdealize eden erkek, kadınları aşırı yüceltir. Onları ulaşılamaz bir yere koyar. Çünkü annesi tarafından küçümsenmiş bir çocuktur ve yetişkinlikte kadın figürünü kusursuz hale getirmeye çalışır. Ama kadınları gerçek halleriyle göremez, hayal kırıklığı yaşadığında öfkeye kapılır. Jung'un bakışıyla anima sağlıklı gelişmezse erkek kendi duygusal yanıyla da bağ kuramaz. Yani sadece kadınlarla değil, kendi iç dünyasıyla da yabancılaşır. Bu yüzden narsist anneyle büyüyen erkek çocuk çoğu zaman duygularını anlamakta, ifade etmekte ve derin bağlar kurmakta zorlanır. Sonuç: böyle bir erkek kadınlarla ilişki kurduğunda aslında sadece karşısındakiyle değil, bilinç dışında annesiyle yeniden ilişki kuruyordur. O eski yara tekrar açılır. Bu yüzden birçok ilişki ya fazla yüklenerek ya da tamamen kaçarak bozulur. 4. İşaret. Özsaygı sorunları ve sahte benlik. Narsist anneyle büyüyen erkek çocuk kendi özünü yaşayamaz. Çünkü her zaman annesinin istediği kimliğe bürünmek zorundadır. Zamanla gerçek benliğini unutup sahte bir benlik geliştirir. Dışarıdan güçlü, başarılı, hatta özgüvenli görünebilir. Ama içten içe derin bir öz saygı sorunu yaşar. Çünkü kendi iç sesini hiç dinlememiştir. Hep dışarıdaki seslere göre şekil almıştır. Jung burada şunu söyler. Maskeyi ne kadar uzun süre takarsan sonunda maskeden başka bir şeyin kalmaz. İşte bu erkekler hayatlarının bir döneminde maskelerinin ardında boğulurlar. Gerçek benliklerini aramaya başlarlar ama yol çok sancılıdır. Buraya kadar izlediysen demek ki bu konu senin hayatına dokundu. Belki kendinde, belki eşinde, belki oğlunda bu izleri gördün.
Eğer bu yolculuğun devamını da duymak istiyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi deneyimini paylaşmayı unutma. Çünkü unutmamalısın, senin farkındalığın başkalarının da zincirini kırabilir. Bu işaretleri görmek ne anlama gelir? Eğer bir erkekte bu işaretleri görüyorsan şunu bil. Bu onun kaderi olmak zorunda değil. Jung'un dediği gibi gölgeyle yüzleşmek dönüşümün başlangıcıdır. Bu erkekler kendi gölgelerini kabul ettiklerinde, sahte benliklerini bırakıp gerçek benlikleriyle tanıştıklarında iyileşebilirler. Peki ne yapmak gerekir? Öncelikle farkındalık. Bu işaretleri görmek zaten yolun yarısıdır. Sonra destek, terapi, bilinçli ilişkiler, doğru rehberlik. Ve en önemlisi, kendine şunu söylemek. Ben annemin gölgesinden ibaret değilim. Ben kendi ışığımı bulabilirim. Narsist bir anneyle büyüyen erkek çocukların hayatındaki izler yüzeyde kolay kolay görülmez. Çoğu zaman bu erkekler dışarıdan güçlü, başarılı, hatta çekici görünebilir. Ama iç dünyalarında taşıdıkları yara onları sürekli tetikleyen bir gölge gibi arkadan takip eder. Bu 5 işareti incelediğimizde şunu fark ediyoruz. Duygularını bastıran erkek aslında çocukluğunda duygularına yer verilmemiş bir çocuktur. Sürekli onay arayan erkek annesinden alamadığı sevgiyi dış dünyadan dilenmektedir. Kadınlarla ilişki kurmakta zorlanan erkek aslında annesiyle yaşadığı çelişkili bağı yeniden yaşamaktadır. Özgüveni kırılmış erkek annesinin gölgesinde kendi benliğini bulamamıştır. Erkekliğini kanıtlama derdindeki erkek annesinin küçümsemesinin intikamını dünyadan almaya çalışmaktadır. Yani burada gördüğümüz şey sadece bireysel değil, aynı zamanda kolektif bir yara. Jung'un da söylediği gibi bilinç dışımızda taşıdığımız bu yaralar fark edilmediğinde kaderimiz haline gelir. Erkek çocuk annesiyle olan çözülmemiş bağını bilinç dışında partnerine, işine, dostluklarına yansıtır. Ve farkına varmadıkça aynı döngü yeniden ve yeniden yaşanır. Peki çözüm ne? Çözüm anneden nefret etmekte değil, annenin hatalarını bahane ederek hayatı yarım yaşamakta hiç değil. Çözüm, Jung'un öğrettiği gibi kendi gölgemizi görmek, onu reddetmek yerine sahiplenmekte yatıyor. Çünkü gölgemizi tanımadığımız sürece o gölge dışarıdan bizi yönetecek. Ama tanıdığımızda o artık bir yük değil, bir güç kaynağına dönüşür. Bu noktada erkek çocuğun yapması gereken şey, annesinin bıraktığı izleri kabullenmek ama o izlerin kendi kaderi olmadığını idrak etmektir. Çünkü annesi narsist olsa bile onun hayatı bu kalıbın içinde sıkışıp kalmak zorunda değildir. Derin bir farkındalık sorusu. Şunu kendine sormalı. Ben kadınlarla, erkekliğimle, özgüvenimle yaşadığım sorunlarda gerçekten bugünkü insanlara mı kızıyorum? Yoksa hala çocukluğumda annemin bana hissettirdiklerinin gölgesinde mi yaşıyorum? Çünkü bu sorunun cevabını bulmak, hayatını değiştirecek ilk adımdır.
Özgürleşme ihtimali. Bir erkek bu farkındalığı kazandığında şunu görür. Artık kendi erkekliğini kanıtlamasına gerek yoktur. Çünkü erkeklik bir kanıtlama değil, bir varoluştur. Artık kadınlarla savaşmasına gerek yoktur. Çünkü kadınlar annesi değildir. Artık dış dünyanın onayını aramasına gerek yoktur. Çünkü en değerli onay, kendi iç sesinden gelen onaydır. Narsist anneyle büyümek zor olabilir ama bu bir kader değildir. Bu sadece bir başlangıçtır. Jung'un dediği gibi bilinçlenmemiş olan her şey kader olur. Eğer bu yarayı bilince çıkarır, gölgemizle yüzleşirsek, geçmişin zincirleri kırılır ve gerçek özgürlük başlar. Ve belki de en önemlisi şudur. Bir erkek, kendi gölgesini tanıyıp iyileştirdiğinde sadece kendisi için değil, gelecek kuşaklar için de zinciri kırar. Çünkü yarım kalmış bir erkek, yarım kalmış ilişkiler yaratır. Ama bütünleşmiş bir erkek, bütünleşmiş bir aile, daha sağlıklı bir dünya kurar. Şimdi sana bir soru bırakıyorum. Sen ya da tanıdığın bir erkek bu işaretlerden hangilerini taşıyor? Yorumlarda paylaş. Çünkü konuşmadığımız her yara büyümeye devam eder. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Belki senin bu paylaşımın birinin hayatını değiştirecek ilk adım olur. Ve unutma, kendi yolunu seçtiğin anda geçmişin zincirleri çözülmeye başlar.